Valla öncelikle milli aradan çıktık tabii ki de milli aradan çıkışlarımızda pek de başarılı olduğumuz söylenemez ama bu şanssızlığı bu sefer kırmak istiyoruz. Milli aralarda gerçekten çok iyi çalışıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Antalya maçı da deplasmanda tabii ki de zorlu bir maç olacak. Antalya'da ligin iyi top oynayan takımlarından. Ama biz de tabii ki de kendimizi bu ligde artık kanıtladığımızı düşünüyorum. Bizim için çıkışa geçme maçı olur diye düşünüyoruz. Çünkü uzun süredir galibiyet alamıyorduk. İstanbulspor maçıyla birlikte bunu sonlandırdık. Ve bu seriyi devam ettirmek istiyoruz. Antalya'ya da galibiyet için gideceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Çok iyi hazırlandık milli arada. Gereken her şeyi yaptık diye düşünüyorum. Bu sene takım olarak Süper Lig'e yeni çıktık. Geçen sene biliyorsunuz 1. Lig'de mücadele etmiştik. Bence lige de takım olarak çok iyi başladığımızı düşünüyorum. Daha sonra biraz şanssızlıklar yaşadık. Bir kötü gidiş gibi bir süreç oldu ama şu anda onu toparlıyoruz. Tekrar tırmanışa geçeceğimizi düşünüyorum. Takım olarak bence çok iyi durumdayız. Bireysel olarak da tabii ki de hedeflerim öncelikle Rizespor'da başarıya ulaşmak. Geçen sene de çok mutluydum burada. Bir şampiyonluk yaşadık. Benim için çok özeldi. Artık bundan sonra Rizespor'da başarı yakalayıp tabii ki de hedefim daha büyük yerler, büyük takımlar olsun, Avrupa olsun, milli takım olsun. Hedefim büyük yerler ama önceliğim tabii ki de Rizespor'da belli bir başarı yakalamak.